Habermahalli.com'un YouTube sayfasında yayınladığımız sokak röportajlarından herkese merhaba. Bugünkü konumuz içinizdeki şeytan ne diyor? Şimdi söz sizde. İçinizdeki şeytan ne diyor?
İçimdeki şeytan <laughs> şu an bu surların üzerine çıkmak istediği. <laughs> Yani şu surların üzerine çıkıp bağırmak, ne bileyim. Delilik.
Ne diye bağıracak?
Özgürlük.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
İçimdeki şeytan var ya dayı. Herkesi tut. Anladın? Herkesin kafasını kopart. Anladın mı? Ceza meza da yatma, gez kafana göre.
Teşekkür ederim.
Benim içimdeki şeytan kendini öldürdü yapma.
Neden?
Neden? Psikolojik sorunlardan.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabadan inin gidin. Başka arabaya binin, ben amirlerimi arıyorum, hastaneye geçiyorum ben.
Şeytan ne diyor biliyor musun? Şu yağmur dumanı var ya, onu vur diyor ya. Vallahi bak şu yağmur dumanı var ya, onu vur diyor.
Kardeş ben hafızım. Hafıza şeytan denilmez yani, ayıp et.
Benim içimdeki ses kader öyle yağmur duman barışması diliyorum.
Ayıp
Abla sen beni çek hele, bunlar kolpa. Benim içimdeki ses. Ben evlendim, boşandım, tekrar geri istiyorum onu.
Sen.
Evet.
Seni çok seviyorum, pişmanım, gel geri gel. Yalvarıyorum, beni ayağa öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
Çok acayip şeyler diyor. Mesela ne diyor?
WhatsApp ele geçirilmiş.
Hey, WhatsApp ele geçirilmiş, çok feci şeyler olacak diyor.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak.
Sizin içinizdeki şeytan ne diyor?
Hiçbir şey demiyor.
Hiçbir şey demiyor.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
Vallahi abla çok şey diyor da ben ona uymuyorum. O ibne benimle takılmayı seviyor.
Neden?
Neden? Abla şeytan işte ya. Her şeyi kötü şeyler yaptırıyor mesela.
Ne gibi?
Ne gibi? Vallahi her şeyi yaptırıyor abla. Şeytan ne yaptırmaz ki?
Yaptığın en kötü şey şeytana uymak.
Şeytana uyup. Vallahi abla evden para mara çalmak falan. Ne bileyim dışarıda dızoluk yapmak.
20 sene boyunca günahlar yazdım. Dünyam döndü, dışarıdan baktım. Ha bir defani aşkına kandım. Töbe. Sübhanallah, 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 sübhanallah.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
İçimdeki şeytan çok şey diyor.
En kötüsü?
Birini söyleyeyim. Memlekette adam koyma diyor. <laughs> Yani kötü insanlara karşı kötülük yapmak bizim şeyimiz değil ama şeytanı bastırıyoruz. <laughs> İçimizdeki şeytanı bastırıyoruz. Yapacak bir şey yok. Kendimize yakışanı yapıyoruz.
Herkes kendine yakışanı yaparmış bu hayatta. Senin bana yaptıklarını ben sana yakıştırmadım ama sen kendini yakıştırmışsın çoktan. Canın sağ olsun demiyorum. Yürek yangınlarıyla uyan uykularından, mutluluğa açacağın gözlerin yaşlarla dolsun.
İçimizdeki şeytan ne diyor? Ne diyor Mürsel?
Vallahi şeytan ne diyor? Virüs bitsin de kurtulak gari diyor ya borç çileden.
O iyi bir şey. Şeytan demez onu. Şeytan herkes öldürmek ister.
Kız kaçırma. Eski sevgilimi kaçırmak istiyorum vallahi. Eski sevgilimi kaçırmak istiyorum şu an.
Sizin?
Vallahi düşününce aslında birçok şey diyor. Hangi birini söylesem bilemedim yani. Yani düşününce şöyle en kötüsünü düşününce hani bilmiyorum bir arabaya atlayıp birisiyle gitmek istiyor diye düşünüyorum yani. Hani 22 senedir buradayız herhalde, artık biriyle atlayıp gitmek gerekiyor.
O da çok kötü bir şey değil.
Ya bilmiyorum hani daha kötü. Ya şöyle düşününce aklıma o kadar kötü bir şey gelmiyor yani.
Teşekkür ederiz. İçinizdeki şeytan ne diyor?
Şeytana kalırsa dünyadaki en büyük kötülükleri yap der. Ama önemli olan içimizdeki o şeytanı yavaş yavaş yok edebilmek. Bizim ondan üstün olmamız lazım.
Diyelim ki yok edemediniz. Ne yaparsınız?
En pasif hale getirmeye çalışırız.
Diyelim ki onu da yapamadınız. Ne yapardınız önce?
Yapamaz, hiçbir şey yapamıyorsan şeytana teslim oldun demektir.